Tavşan Yumi ile Eğlence Çarkı oynuyoruz.
Eğlen Yumi ile.
Merhaba arkadaşlar. Yine bir eğlence çarkı bölümünde birlikteyiz. Unutmayın, çarkı çevirip doğru harfleri bulup puanları kazanacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Arkadaşlar bakın, bir meyveyi bulmamız gerekiyor. Ben bütün meyveleri çok severim. Bakalım bu hangi meyveymiş? Hemen çarkı çeviriyorum. Yuppi şuppi. iki yüz elli puan geldi arkadaşlar. beş harfli bir meyve arıyoruz. Bu sefer önce beş harfli meyveleri düşüneceğim, ona göre harf söyleyeceğim. beş harfli olan meyveler hangileri? Hadi sayalım. Üzüm. Aa, üzüm olmaz, dört harfli. O zaman çilek olabilir, kavun olabilir. Elma olabilir mi? Hayır, elma da olmaz, o da dört harfli. O zaman kiraz ya da vişne de olabilir. Tüm bu meyvelerde ortak olan harf K harfi. O zaman bakalım K harfi var mı? Yuppi şuppi, K harfi varmış. iki yüz elli puanı kazandık. Hadi o zaman tekrar çarkı çevirelim. Oo, yüz puan kazandık. Hadi hemen bir harf söyleyelim. Ben R harfi diyorum, bakalım. R harfi var mı? Yuppi şuppi, R harfi varmış. K ve R harfleri çıktı. Sanırım bulmamıza az kaldı. Hadi tekrar çevirelim. Oo, olamaz, pas geldi. Neyse, üzülmeyelim arkadaşlar, hemen tekrar çevirelim. Yuppi şuppi, Joker geldi arkadaşlar. Şimdi bir harf kendiliğinden açılacak. Bakalım hangi harf açılacak? A harfi açıldı. Sanırım ben hangi meyve olduğunu buldum. Hemen söyleyeyim mi yoksa bir harf daha açalım mı? O zaman söylüyorum. Aradığımız meyve bir çok yararı olan kiraz. Yuppi şuppi, doğru bilmişiz arkadaşlar. Hadi gidip rozetimizi alalım. Yuppi şuppi, bir başarı rozeti daha. Hemen bunu da panoma asacağım.
Arkadaşlar, siz de Yumi ile oynayıp rozetler kazanmak ister misiniz? Hadi bizimle oynamaya devam edin. Belki bir sonraki rozet sizin olur.
Arkadaşlar unutmayın, her cumartesi eğlence çarkında buluşacağız. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere, hoşça kalın.